Savunma, cam, seramik, sanayi, tarım, nükleer uygulamalar, enerji depolama, atık temizleme, yakıt, sağlık ve daha birçok alanda kullanılan bor bugüne kadar yabancı ülkelerde saflaştırılarak ülkemize satılıyordu. Türkiye'deki bor yatakları dünyadaki bor rezervinin yaklaşık %70'ini oluştururken ülkemizde bor üzerinde bir çalışma yapılmaması konusunda olumsuz söylemler söz konusuydu. Türkiye'deki 20 üniversite ile ortaklaşa çalışmalar yaparak taşı sıvı hale getirmeyi başarıp yanmayan malzeme üretimi konusunda dünyada çığır açan, zeytin yaprağı çayını bulan, zeytin çekirdeğinden aktif karbon üreten, zeytin üreten dünya ülkelerinin 3000 yıldır çözüm bulamadığı zeytin kara suyunu çevreye zararsız hale getirip bu sudan da 3 ayrı gıda takviye maddesi elde etmeyi başaran Edremitli kaşif Faruk Durukan, uzun zamandır sürdürdüğü bor saflaştırma çalışmalarını neticelendirdi.
Yine bordan elde ettiğimiz bir solüsyonla saatlerce tutsak dahi pamuğun yanmadığını çok iyi görebilmekteyiz.
Ülkemizdeki bor rezervlerinin kullanılmamasından dolayı halk arasında olumsuz konuşmalar olduğunu ve bu durumdan rahatsız olarak işe koyulduğunu ifade eden Faruk Durukan, şimdiye kadar gelişmiş dünya ülkelerinden temin edilen saflaştırılmış boru Türkiye'de daha kaliteli biçimde saflaştırarak kullanıma hazır hale getirmeyi başardı. Elde ettiği saflaştırılmış boru bazı alanlarda da test eden Faruk Durukan, Türkiye'yi bor temininden dışa bağımlılıktan kurtaran büyük bir çalışmaya imza attı. Amacının Türk Ar-Ge'sinin başarısının dünyada kabul görülmesini sağlamak olduğunu ifade eden Faruk Durukan, Edremit'te oluşturduğu dünyanın en büyük bitki özü üretim tesisi ve Türkiye'nin en gelişmiş özel laboratuvarında yürüttüğü bor çalışmasını bazı üniversitelerde görevli bilim adamlarına da onaylattı.
Şu elimde görmüş olduğunuz %75 taşıyan, saf bor taşıyan bir cam haline getirilmiş malzemedir. Bu borun işlenebileceği en yüksek teknolojilerdendir. Artık ülkemiz bu teknolojiye sahiptir. Artık ülkemizde bor son noktasına kadar işlenebilmektedir.